Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte demiştim yoksa ki vlogu çekecektim. Dönene kadar e, yani ben bir yere gittim. Yani benim yirmi dokuz Ekim'de bir gösterim var. Gösterim yaptıktan sonra eve geldiğimizde gösterim yaptıktan sonra ben de buraya geleceğim ve bitireceğim videoyu. yirmi dokuz Ekim vlogu dedim yani bütün gün değil. Yani saat ne nasıl bir yani çekeceğiz. yirmi dokuz Ekim gösterim var benim. Oraya gideceğiz. Çıkar, giderken de size benim neler giyindiğimi, neler yaptığımı <laughs> görün diye. O da nasılsınız? Pazar günü yarın sınavlar başlıyor. Annem yardımını kaldırdı. Annem banyo yaptı işte. Annem de şu an saçlarını kurutuyor. Onu yapmasın halimden de belli. Sabah ben banyo yap banyo yapmam yani bana ilk kez böyle sabahları ben banyo genellikle yapmam. Ama e, ben genellikle yani yapıyorum tabii ki de banyomu da yani. Sabahları değil de böyle yatmadan önce çünkü daha iyi, daha iyi, daha iyi uyku getiriyor. Daha iyi bir uyku getiriyor. Ve e, devam edelim. Şu anki kombinim bu. Ee, şimdi hemen gideceğim. Hazırlanacağım. Hazırlandıktan sonra Meryem'e geleceksin, sonra ise aşağı gideceğim. Genellikle erken kalkarım da niye bugün böyle oldum onu anlamadım. Neyse. Ha, ben, ben genellikle yedide kalkıyorum. Bugün sekizde kalktım. dokuzda çıktı sanmış annem. dokuzda normalde de. Gideceğiz işte bir saatlik şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ama üstümü giyindikten sonra e, güzel bir giyindikten sonra ve saçım güzel olduktan sonra tekrar burada olacağız. Evet arkadaşlar, ben şu an dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Daha gidemedim çünkü dişimi fırçaladıktan sonra direkt cidden saçımızı yapıyoruz. O zaman görüşürüz. Evet, saçım nasıl? Şu altıma giydim pantolon gibi, eşofman pantolon gibi. Ee, gömlek daha giyeceğim ama şimdi de çünkü e, yemek yiyeceğim. Yani kahvaltı yapacağım. Sonra ise gömlek giyeceğim çünkü gömlek kirlenmesin diye. Ama biz kahvaltıyı başka bir yerde yapacağız ama o da tok dursun diye bir tane bir tane yumurta yiyeceğim.
Valla spor yapma yapamayacağım. Çünkü yapmak istiyorum ama yapamayacağım. Çünkü çünkü ben yaptık. Artık benim saçım ikiye ayrılıyor artık ya. Evet, babam böyle yapmak istemiyordu çünkü benim saçım zaten ikiye ayrılıyor. Babam ve babamın zaten saçım zaten ikiye ayırık. Böyle yap dedim, daha güzel olur dedim. Daha tamam dedi oğlum dedi. Canım babam benim. Şimdi ne işte? Ne yapacağız? Televizyona çıkacağız gene. Hı. Gene bizi çekecekler. Gene ben televizyona çıkıyorum. Sanayi Bakanlığı'ndan çıktık. Şimdi hangi kanal bilmiyorum yani. Şu kanaldan beni izleyebilirsiniz demeye diyemeyeceğim. Çıkıyoruz ama. Bekleyin ama. Evet. Nasılım? On üzerinden kaç veriyorsunuz? On üzerinden kaç veriyorsunuz? Şu papyon olması benim için güzeldi. O zaman şeyde görüşürüz. Mehmet Hoca'nın Torunoğlu'nda. Mehmet Hoca'nın Torunoğlu'nda görüşürüz. Arkadaşlar hanginiz daha yakışıyoruz, babam mı ben mi? Yorumlara.